Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar iletişimden herkese selam. Oppo A16 kurulum nasıl yapılıyor onu sizlere paylaşacağım. Telefonu sıfır aldınız ya da fabrika ayarı yaptıktan sonra kurulum nasıl yapılıyor onu sizlere paylaşacağım. Cihaz açarken bu Türkçe yazısı sizi karşılar. Eğer ki yurt içi cihazı ise, yurt dışı ise direkt İngilizce'de açılır. İleri diyoruz. Buradan bölge seçerek Türkiye seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Kullanıcı sözleşmesini hepsini kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Wi-Fi'ye bağlanın. Ben atlamak istiyorum. Atla diyorum. Yukarı doğru kaydırıyoruz. Kabul et diyoruz. Kilit açma yöntemini ayarlayın. Parola, parmak izi, yüz. Ben sonra diyorum. Telefonun güvenlik nedeniyle. Telefonunuzu güvenli hale getirmek bir kilit ekranın parolası ayarlayın. Sonra diyorum. Otomatik güncellemeyi bunu açmıyoruz. İleri diyorum. İleri diyorum. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz bu şekilde kurulumu yapmış bulunmaktayız. Cihazı sıfır alırken ya da fabrika ayarı döndükten sonra kurulumu bu şekilde yapabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.